Diğer isimleri salep, çayırotu, çam çiçeği, orchis. Salep mi, sahlep mi? Kimileri salep der, kimileri sahlep. Peki hangisi doğru? Türk Dil Kurumu'nun yazısına göre yazılıp okunuşu saleptir. Peki neden sahlep de denilmektedir? Bunun nedeni Arapçada sahlap denmesi. Salep diğer başka dillerde de H harfi ile yazılmaktadır. Azerice ve İbranice'de sahlep, sahlap denmektedir. Bunun yanında Yunanca'da salepi denir. Sırp, Makedon ve Boşnak dillerinde salep denilmektedir. Salep için tek köklü, yumrulu, salkımlı veya başak çiçekli olan örnek bitkisi orkide türüdür. Bu bitkinin yumru şeklindeki köklerinden dövülerek elde edilen beyaz tozu salebi oluşturur. Bu tozun şekerli süt veya su ile kaynatılmasından yapılan sıcak içecek anlamları verilmektedir ki bunun en önemli maddesi de glukonandır. Salep tozu nasıl elde edilir? Kök kısımlarında yumrular vardır. Bu yumrulardan bir tanesini yine toprakta bırakılır, diğer yumruları alınır ve bu kökler dövülerek, daha doğrusu kurutulur. Kurutulduktan sonra dövülerek toz haline getirilir. Yurdumuzda çok fazla çeşidi bulunmaktadır. Salep yumruları müsilaj, glikoz ve uçucu bir yağ taşır. Müsilaj, anlaşıldığı üzere müsilajında da kullanılabilir. İçerdiği en önemli madde, demin de dediğim gibi glikomannandır. Bu madde su ve sütle birleştiğinde şişer. Bu nedenle yaygın olarak dondurmanın ham maddesi olarak kullanılır. Salep içeceği bu şekilde bilindik bir kıvamını alır. Hafif dolgun. Salebin faydalarına gelecek olursak, Vücut ısısını arttırarak bizleri soğuktan korur. Öksürüğümüze iyi gelir, göğsü yumuşatır, boğaz ağrılarını hafifletir. Salebin yapımında kullanılan süt kalsiyum ve protein desteği sağlar. Süt ile hazırlanan salep yağ yakma hızını arttırır. Kaslarımız korunurken yağların yakımı hızlanır. Bol tarçınlı bir salep rahatlık verir, baş ağrısına iyi gelir. Ayrıca tarçın diyet yapan kişilerin tatlı yemekten kendini alıkoyamadıkları zaman bu krizin atlatılmasına da yardımcı olur. Sindirimi kolaylaştırır. Bir özelliği de müsilaj barındırmasıydı. Hemoroid, kabızlık, şişkinlik gibi şikayetlerin azalmasına yardımcı olur. Yetiştirildiği yerler özellikle Türkiye'dir. Batı Akdeniz, Ege, Marmara ve Batı Karadeniz bölgelerinde yaygın olarak yetiştirilir. Peki salep içeceğimizi nasıl hazırlarız? 5 su bardağı ya da 1 litre soğuk süt, silme olarak 1 yemek kaşığı toz salep ve 1 çay bardağı toz şeker. Üzerine de tarçın serpeceğiz. Salep yapımı için mutlaka toz salep almamız gerekmektedir. Kendimizin evde yapması oldukça zahmetlidir ve daha masraflı olur. Bu yumrular çünkü çok ince öğütülmesi gerekir ve bu şekilde elde edilir. Ve bu malzemelerimizi 5 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı toz salebi ve toz şekeri bir tencereye koyalım. Ocağın altını orta ateşte yakalım ve bir çırpıcı ile durmadan sürekli olarak karıştıralım. Yoksa topaklanma ve dibe tutma olacaktır. Süt kıvam aldığında ve salep kokusu açığa çıktığında salebi ocaktan alabiliriz. O kokuyu aldığınız zaman salebimiz yapılmış demektir. Bardaklara paylaştırıp üzerine tarçın serperek içilebilir. Bir de yalancı salep vardır. Salebimiz olmadığı zamanlarda göğsümüzü yumuşatması açısından o da lezzetli olabilir. Salep tozu kullanmadan yapılan bir de salep tarifimizi anlatalım şimdi.
Lezzetli bir içecektir. Sıcak olarak tüketilmektedir. Bunun için de malzemelerimiz 2,5 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı buğday nişastası, yarım yemek kaşığı pirinç unu ve üzeri için yine toz tarçın. Buğday nişastası ve pirinç unu, normal unu da karıştırabilirsiniz. Sütümüz oda sıcaklığında olsun. 2,5 su bardağı sütü bir tencereye alalım. 2 yemek kaşığı toz şekeri, yarım yemek kaşığı buğday nişastası ile yarım yemek kaşığı pirinç ununu ilave edelim. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar kısık ateşte ocakta karıştırarak pişirmeye devam edeceğiz. Pirinç unu ve nişasta da hafiflik katacaktır. Kıvam alana kadar sürekli karıştırıyoruz. Yoğun salep kıvamı elde edinceye kadar bu karışıma ve kaynatmaya devam ediyoruz. Daha sonra bardaklara döküp üzerine yine toz tarçınımızı serpiyoruz. Sıcak olarak içebiliyoruz. Unutmayın ki salep kışın da içilir, yazın da içilir. Salepin aslında özellikle kışla özdeşleşse bile yaz kış içilebilme özelliği vardır ve her zaman içinde faydalı bir içecektir. Evinizde salep olmadığı zaman yalancı salebi de yapabilirsiniz. Burada hem salep yapımını hem de gerçek ölçüleriyle yalancı salep tarifini de vermiş olduk. Gerek salep olsun, gerek yalancı salep olsun tüm ölçüleriyle evinizde yapabilirsiniz. Bu ölçülere riayet ederek çok güzel bir şekilde içeceklerinizi hazırlayabilirsiniz. Unutmayın ki bu faydalı içecek bizlere sunulmuş güzel nimetlerdendir. Bunların da değerini bilelim ve evimize tüketmeye özen gösterelim. Özellikle bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmesi için bu içeceğin değerini daha iyi bilip sık sık tüketmekte fayda olacaktır diye düşünüyorum. Farklı faydalı bilgilerde buluşmak üzere sizlere hoşça kalın diyorum.